Artı 8 denemesi yani çok zor bir ihtimal. Ama geçerse yani çok güzel olur. Artı 0'dan artı 8'e kadar güzel bir yolculuk olur. Evet. Hemen bir kez daha şöyle deneyelim. Hadi bakalım. Ya geçmesi çok güzel olmaz mı? Yani çok zor bir ihtimal ama niye olmasın be? Niye olmasın? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sen şaka yapıyorsun. Artı 8. <laughs> Ay, çok iyi değil mi ya? Çok iyi değil mi ya? <laughs> Çok iyi. Artı 8'e geçti. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Çok güzel. Çok güzel oldu bu. Of. Evet, merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir video deneyeceğiz. Bu sefer kırdırma videosu yok. Upgrade deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir artı 7 Dark Vayne, artı 7 Helenit, artı 7 Hellbreaker, artı 7 EE ve güzel bir Raptor'umuz var. HEPA X artı 7. Bunları deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım yani artı 8'e bir tanesini şöyle bir atarsa güzel olur. Birden fazla. Hemen hızlıcana başlayalım. Önce yakmalık itemlerimizi hemen hızlı bir şekilde yakalım. Umarım bunlardan bir tanesi geçmez. Çünkü geçerse işlemi iptal edeceğim. Artı 9'a. Evet, geldik duruma. Evet. Şöyle bir Dark Vein. Şuraya bir yıldız. Şuraya da şunu koyalım. Bir bakalım nasıl görünüyor. Trina'mızla basacağız. Artı 8 Dark Vein atarsa çok güzel olur. İlk atımı deniyoruz. Şöyle kendimizi köşemize atalım.
Niye olmasın? Değil mi arkadaşlar? Niye olmasın? Şöyle sanki yol varmış gibi. Şuraya çökelim. Evet. Hadi bakalım. Nasıl yapalım? Bir taneyi buraya, bunu buraya. Aradan geçer inşallah. Hadi be. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hazırız. 5, 4, 3, 2, 1. Bastık ve yandı. Evet arkadaşlar, ilk itemimizi yaktık. Bunu atmadı artı 8'e. Hemen devam edelim. Helenit'te hızlı bir şekilde. Umarım böyle devam etmez sonuna kadar. Çünkü bu çok büyük bir zarar olur. Gerçekten. Şöyle hemen şuradan şöyle yapalım bunu da. Evet, hızlı bir şekilde. 8 Helenit. Hadi be. Senin bunu atman yok mu ya? Bunlardan şunu şuraya, şunu da şöyle koyalım.
Bence bir yeri yapma kanka.
Hadi bakalım. Çok geç yanıyor. Şöyle bir kez daha. Şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, hazırız. Hazırız. Hadi. Şurada bir beyaz yandığı anda deneyeceğiz. Hadi.
Bence beyaz gelmesi lazım.
Hadi. Hadi. Geldi beyaz, bastık. Bunu da yaktık arkadaşlar. O da gitti. Hellbreaker'a geldi sıra. Şöyle. Durum kötü. Durum hiç iç açıcı değil. Durum hiç iç açıcı değil. Yani durum çok kötü.
Sen
Gerçekten çok kötü. Yani bunu bir şekilde en azından bir tanesini almam lazım ya. Hadi bakalım. Bastık. Bunu da yaktık. Durum çok kötü. Şöyle bir şey deneyelim. Gerçekten çok kötü. Hiçbir tane atamadı. Şunu atsın bari. Bunu da yaktı.
biraz daha bak bence.
Son Raptor.
Bence biraz daha şey.
Son Raptor. Son denememiz artık.
Hayır, öbürlerine bak. Öbürlerine bak.
Yok yok. Bu son denememiz. Bunu da yapacağız. Buna atması lazım artık. Yani
Öbürlerine bak.
bunu atması lazım. Artık son itemimiz zaten bu. Bunu atarsa çok güzel olur ya.
Benim
En son itemimiz bu. Çok büyük zararımız çıkacak yoksa.
Yani şunu atması yok mu ya? Of, hadi be. Hadi be. Şöyle biz tekrar gidelim köşemize. Bakalım arkadaşlar. Evet, hazırız. Şuraya çömelim. Artık. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Bastım. Geçti. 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 Artı 8 attı. Artı 8 attı.